Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni gelen spoilerlar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bu sırada yorumlarda bazı kişiler yazmıştı, ona cevap vermek istiyorum. Nasıl sınav haftası başladı video çekiyorsunuz? Arkadaşlar biliyorsunuz bizim de sınav haftamız başladı genel olarak her ortaokullar falan. Arkadaşlar yani ben sabah kalkıp okula gitmeden önce ses çekiyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi spoilerımız birazcık ilginç olacak. Hemen bakın. Glitch yüzünden bütün PKXD adası su altında oldu arkadaşlar. Ve evet, su bastı arkadaşlar. Ve onun dışında bütün adada 7 deniz efsanesine layık gizemler saklıyor. Onun dışında arkadaşlar bazı hediyeler saklıymış, öyle yazıyor. Ve arkadaşlar etraf su. Crazy Run bile. Yani çok ilginç değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım. Aa, bu bir nadir bir şey. Arkadaşlar PKX'ye balık tutma geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir fotoğraf koymuşlar. Burada Gossip Girl elinde bir olta tutuyor. Oltayı atmış ortaya. Yanında bir şey var gibi düşünün. O yandaki şeye bakalım. Balık tutma butonu var orada. Büyük ihtimalle onu tıkladığımızda tam ortaya geldiğinde almamızı mı istiyor? O tarz bir şey mi acaba? Ya da böyle yakalamaya çalışıyoruz. Sistemin nasıl çalıştığını bilmiyorum çünkü zaten gelmedi. Ama çok merak ediyorum arkadaşlar. PKX'ye balık tutması çok yani iyi oldu. Şimdi arkadaşlar yeni eşyalara, mobilyalara bakalım. Yeni bir ev geldi. Ben bu evinin dış görünüşünü çok sevdim. Dış görünüşü çok güzel görünüyor. Neden bana böyle Sünger Bob'dan çıkmış gibi geliyor? Çok güzel. Tamam bakalım. Bu bir deniz kabuğu evi arkadaşlar. Evimizin girişi böyle altta ama ikinci bir bölümü var gibi de görünüyor. İkinci bir kapı var ama o kapıdan büyük ihtimalle girilmez diye düşünüyorum. Mobilyalarımıza bakalım. Bakmadan önce evin içi var burada gördüğünüz gibi. Ama çok az belli oluyor, yani anlayamıyorsunuz. Evet, şimdi bakalım. Bir tane bunlar ne deniyordu? Fıskiye, şelale, şelale değil. Şelale gerçek. Burada yanda bazı deniz mercanları mı var? Evet. Buna da ne deniyordu arkadaşlar? Denizcilerin taktığı şey. Hatırlamıyorum neden dediğini. <laughs> Evet, şimdi öbür mobilyalara bakalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar deniz anası şeklinde lambalarımız var. Ve arkadaşlar burada bir tane deniz kabuklu yatak var. Bunlar böyle her yerde benzerleri var da çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi böyle üstünde kocaman bir deniz kabuğu var. Onun dışında bir tane sandalyemiz var. Bu sandalyenin Sandalye de kabuk şeklinde. Arkasında bir tane cam var arkadaşlar. O cam sandalyeyle birleşik mi anlamadım. Ama o da kabuk şeklinde. Böyle daha çok deniz kızı tarzı olmuş arkadaşlar bunlar. Onun dışında yeni duvar kağıdımız ve yerler var. Bakalım. Bunların hepsi çok güzel. Bir şey fark ettiniz mi? Bakın arkadaşlar bu duvar kağıdında botolar var. Farklı renklerde botolar var. Çok komik. Evet tamam, şimdi bakalım. Burada bir tane arkadaşlar petlerimizin uyuyabilmesi için uyuyabileceği bir tane korsan gemisi şeklinde yatak var. Bunlar petler için, sadık dostlarımız için. Ve arkadaşlar yeni bir armor geliyor. Bu armorımız da deniz kızı gibi böyle ama daha çok erkek için gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözlüğü var. Böyle çok ilginç bir gözlüğü var. Nasıl açıklasam bilmiyorum. Çok güzel. Ben bayağı beğendim ama gücünü bilmiyorum. Gördüğünüz gibi su var yanlarında. Böyle pozunu. Arkadaşlar bir de böyle gemi, araba gibi bir şey geliyor. Bunu çok benzettim bir şey ama aklıma gelmiyor. Neden bu Sünger Bob'taki o arabaya çok benziyor? Çok güzel arkadaşlar. Kaç kişilik göremiyorum buradan. Sanırım 4 kişilik. Arkadaki de pet için olabilir. Çok iyi. Ve arkadaşlar birden fazla renkli botu demiştik. Ama peki hiç birden fazla renkli blob var diye düşündünüz mü? Arkadaşlar birden fazla renkli blob geliyor. Gördüğünüz gibi burada 5 tane yeni blobumuz var. Tabii ki 6 oluyor normal blobu sayarsak. Bakalım. Bir tanesi sarı var. Dili de mavi. Bir tanesi mor, dili sarı. Yeşil ama dili mor. Pembe ama dili mavi. Ve sonu çok böyle gökkuşağlı var. Arkadaşlar çok iyi. Evet tamam. Köpek balığı çocuk ve deniz kızı kız kıyafet paketimize bakalım şimdi. Evet bakalım. Ben bu kızın saçını aşırı beğendim. Gördüğünüz gibi saçının bir bölümünde boncuk var. Ve üstünü tam göremiyoruz burada. Heh. Deniz kabuğu var gibi böyle deniz kabuğu kolyesi mi yoksa tişörtle mi birleşik mi anlayamadım. Ama öyle bir şey var. Kollarında simli bir şey giyiyor. Bu etek de çok parıl parıl görünüyor. Ayakkabısı da çok güzel. Ben çok saçını beğendim. Bu kıyafet paketi gerçekten deniz kızı gibi. Deniz kızı ama kuyruksuz. Tamam. Bakalım bu da köpek balığı çocuk paketi. Bakalım saç rengi çok iyi arkadaşlar. Böyle lacivertten açık maviye geçiyor. Onun dışında arkadaşlar burada bir tane köpek balığı çantası var önünde. Ve kıyafetini görüyorum. Bir tane ceket giymiş arkadaşlar. İçinde normal bir tişört giyiyor. Şort. Ve bu köpek balığı terlikleri çok sevimli görünüyor bence. Evet.
Bir de böyle bir yoldaşımız geliyor. Bu tam olarak ne varlığı desem anlamadım. Yani ahtapot... Ay ahtapot diyorum, ne alaka? Yani deniz anası desem yüzü deniz anasına benzemiyor. Çok sevimli ama yine de çok tipsiz ponçik. Onun dışında arkadaşlar dedik ya deniz kızı kızı ama kuyruksuz. Arkadaşlar PKX'ye kuyruk geliyor. Sular altında olduğuna göre neden? Yani neden kuyruğumuz olmasın arkadaşlar? Gördüğünüz gibi deniz kızı kuyruğu geliyor. Tabii ki yani başka renkleri gelir belki sonra. Ama gördüğünüz gibi normal bu turkuaz renginde her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin bu spoilerler hakkında düşünceniz nedir? Ben aşırı beğendim. PKX'in sular altında olduğunda nasıl görüneceğini çok merak ediyorum. Ama glitch'in yapması kötü olmuş yani. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.